Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için anne keki tarifimi hazırlıyorum. Önemli püf noktaları var. Tarifimi sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Malzemelerimizi hazırlayıp tarifimize başlayabiliriz. Derin bir kasenin içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine 2 su bardağı şeker kullanıyorum. Çok fazla şeker sevmeyenler 1,5 su bardağı şeker de kullanabilirler. Şekerimizi ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla hafif çırpıyorum. Üzerine artı 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Sıvı yağ ile şekerin birleşimini sağladıktan sonra 1,5 su bardağı yoğurt kullanacağım. 1,5 su bardağı yoğurdumu da ekledikten sonra çırpmaya devam edeceğim. En önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Mümkün olduğu kadar 3-4 dakika boyunca yoğurdumuzu ve şekerimizi çırpmaya devam edelim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerim toplamda 200 milimdir. 200 milimlik su bardağı kullanıyorum. Standart ölçüdedir. Yoğurdumuzu ve şekerimizi tamamen birleştirdikten sonra unumuzu eklemeye devam edebiliriz. 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden kontrol eklemeye özen gösterelim. Üzerine 2 paket vanilya, 2 paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Belirttiğim gibi unumuzun kalitesi değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden 5,5-6 su bardağı un kullanacağım. Kekimi büyük boy fırın tepsisinde yapıyorum. Dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz. Sadece malzemelerinizi biraz eksiltmeniz yeterli olacaktır. Kek harcımızın içerisine bir tatlı kaşığı karbonatı ekledikten sonra hafif hafif çırpmaya başlıyorum. Çok fazla çırpmamaya özen gösterelim. Kekimizin güzel kabarabilmesi için el çırpıcısı yardımı ile hafif hafif çırpmaya devam ediyorum. Kek harcımı çırpmaya devam ediyorum. Kıvamını alana kadar çırpmalıyız. Unumuzun tamamını eklemedik. Kıvam alana kadar çırpıyorum. Kalan unumu da ilave ettikten sonra tekrardan köpük köpük olana kadar çırpmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi önceden eklemiş olduğumuz yoğurdumuz köpük köpük olmaya başladı. Bu da demek oluyor ki kekim çok güzel bir şekilde kabaracak. Unumuzu eklemeye devam ediyoruz. Üzerine 3 adet yumurta ekliyorum. Toplamda 5 adet yumurta kullanacağım. 2 tane yumurtanın sadece sarısını ekleyeceğim. Yavaş yavaş yumurtalarımı karıştırmaya devam ediyorum. Hemen önemli bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde yumurtanın kokusu kalmayacak.
Unumuzun tamamını ekledikten sonra 2 adet yumurtanın sadece sarısını ekliyorum. Kekimizin istediğimiz renge gelebilmesi için 2 adet yumurta sarısını sonradan ekleyelim. Kekimizin harcının altın sarısı renkte olması gerekiyor. Yumurtalarımızı ekledikten sonra tüm kek harcımızı birleşene kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz artık kıvamına geldi. Kek harcımın rengini görüyorsunuz. Altın sarısı renk elde ettim. Kekimin kıvamı tam da istediğim gibi oldu. Sizlere de şöyle yakından göstermek istiyorum. Muhteşem bir şekilde kek harcımı elde ettim. Son olarak 1,5 su bardağı rondodan geçirmiş olduğum cevizlerimi ekliyorum. Cevizlerimi mümkün olduğu kadar ince kıymaya özen gösterdim. Cevizimin yağının tamamen dışarıya çıkmasını sağladıktan sonra kek harcımla birleştiriyorum. Eklemiş olduğumuz cevizimiz kekimize şahane bir lezzet verecek. Cevizlerimi de kek harcımla birleştirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Büyük boy fırın tepsisi kullanıyorum. Fırın tepsimin tabanını önceden yağladım. Daha sonra tüm yüzeyine gelecek şekilde eşit miktarda kek harcımı ekliyorum. Spatula yardımı ile tüm kek harcımın tepsimin yüzeyine gelecek şekilde üzerine bastırmadan hafif hafif yayacağım. En önemli püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Mümkün olduğu kadar yüzeyinden tabana inmeden spatula yardımı ile yüzeyini tüm etrafına gelecek şekilde düzgünleştirelim. Eğer çok fazla bastırırsak kekimiz kalıp halinde çıkmayabilir. Kekimizi hazırladık. Söylemiş olduğum gibi önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 derecelik fırında ortalama 30-35 dakika boyunca pişireceğim. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. 35 dakika sonunda kekimi fırından çıkardım. Muhteşem bir şekilde kekim pişti. Gördüğünüz gibi altı ve üstü tam ayar pişti. Kekimizin ilk ısısının geçmesini bekleyelim. 10-15 dakika sonra dilimler haline getirebiliriz. 10-15 dakika boyunca kekimi beklettim. İlk ısısı geçti. Bıçak yardımı ile dilimler haline getiriyorum. Her zaman olduğu gibi buraya kadar gelen arkadaşlarımdan yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz.
Kekimizi istediğimiz şekilde kesebiliriz. Dilediğiniz büyüklükte ve küçüklükte. Ben kare kare kesmeyi tercih ettim. Hemen sizler için servis tabağıma almak istiyorum. Bir dilim almak isterken spatulama 3 dilim birden geldi. Harika bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Malzemelerim tamdır. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Hemen dilimlemiş olduğumuz keklerimizi spatula yardımı ile servis tabağımıza alabiliriz. Sizler için bir dilim kek daha almak istiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Hiçbir şekilde kekimizde hamurlanma olmadı. Ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dilim kekimin içerisini açıp sizlere de göstermek istiyorum. Kekim pamuk gibi oldu. İçerisinde hamurlanma olmadı. Adeta tel tel dökülüyor. İçerisine katmış olduğumuz ceviz inanılmaz bir lezzet veriyor. Mutlaka cevizle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle birlikte harika bir tarif hazırladık. Hem kolay hem pratik, dakikalar içerisinde hazırlanan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.